O zaman sen küçüksün hadi benden. İlk sen seç. Ay canım.
Hay canım.
Okulda öğrendi psikoloji. Savunmada rakipleri etti deli. Tüm türbünleri inletti. Aybüke, <laughs> Aybüke, sesleri. Ben sen güzel oku.
Bitmek bilmeyen enerjisiyle herkesi büyüler. Sahada büyür sanki bir lejyoner.
Niye sana hep böyleleri geliyor?
Karşılar... <laughs> Yapamayacağım.
Evrene yolladın işte enerji.
Karşılar servisleri namı değer. Paratoner.
Bandananla tam bir starsın. Sahanın da yıldızısın. Türkçe konuşurken de içimizi ısıtırsın. Voronkova! Voronkova! <laughs> Sen harikasın.
Sizin de yazdığınız şiirleri
Dynavit hesabına bekliyoruz.
kanala abone olun.
Kanalımıza abone olun. Beğenin. İzleyip geçmeyin. Bravo!